Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kazanım testi 17'yi beraber çözeceğiz. Ama bu test biraz diğerlerine göre bir tık daha zor diyebilirim. Şimdi bu testte sağlam sorularımız var. Orta dereceli ve biraz daha üst düzey sorular var. İlk defa göreceğiniz soru tarzlarınız da var. O yüzden bu testi dikkatlice baştan sona doğru dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız ilk gelen videoları ilk yüklendiği anda bildirimler telefonunuza veya bilgisayarınıza düşecektir arkadaşlar. Böylecelikle ilk sizler haberdar olmuş olursunuz. Bunun da hatırlatmasını yaptıktan sonra sorularımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla bir başlayalım. ABC birbirinden farklı doğal sayılardır. EBOB AB 2, EBOB BC 3. Şimdi arkadaşlar burada bize EBOB verildiğinde şöyle bir yol izlemeliyiz. Bu A sayısı 2'nin x katıysa B sayısı da 2'nin, önce bu en baştakini yapıyorum, 2'nin başka bir katıdır. Aynı şekilde şimdi alttaki için de B ve C de 3'ün katı olacak. Yani B sayısı 3'ün, ne diyelim buna? X, Y'yi kullandık. M ve N'yi kullanalım. 3'ün M katıysa C de 3'ün N katı olmalıdır. Şimdi arkadaşlar burada B bakın 2'nin katı iken burada B 3'ün katı. O zaman ABC toplamı en az kaçtır diye sorulduğu için ben B'ye hem 2'ye hem de 3'e bölünen en küçük sayıyı verebilirim. O da kaç yapar? 6 yapar. Birbirinden farklı olduğu için buradaki B de tabii ki de 6 oldu. Bu da 6. Bu da 6. Birbirinden farklı olduğu için buna ben 3'ün katı olan en küçük kaçı verebilirim? N'e 1 verebiliriz. Burada bu arada M yerine 2 geldi. N yerine de 1 gelecek. M ve N birbirinden farklı mı? Evet. Bu 3 olur o zaman. 3 kere 1'den dolayı 3. Şimdi A'yı bulalım. X'e de 1 verirsem 2 kere 1'den dolayı A'yı da 2 buluruz. B zaten 6 idi. O zaman A2, şöyle A, B, C. B'ye kaç demiştik? 6. A'yı kaç buldum? 2. C'yi kaç bulduk? O da 3. Hepsi birbirinden farklı ve bunları da toplarsam 5, 6 ile topladım. Doğru cevabım 11 Adana olacaktır. Farklı tarzda bir soruydu ama çözümü oldukça basit ve kolaydı. Evet, şimdi ikinci soru. A ve B iki sayma sayısıdır. Sayma sayıları hatırlayalım. Birden başlar, sonsuza kadar gider. Yine benzer tarzda ama biri EBOB, diğeri EKOK. EBOB AB 5'e tam bölünen sayılar. Yani A sayısı 5'in x katıysa B sayısı da 5'in y katıdır. X ile Y birbirinden farklı ve aralarında asal olmalıdır.
Ekok ABD 50 olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar hani bu sayıları şöyle alt alt yan yana yazıp biz bunları böldüğümüzde bunların her ikisi zaten 5'e tam bölünüyor. Çünkü EBOB 5 ya. Ya da şöyle düşün. A yerine 5x yaz. B yerine de 5y yaz. Şimdi sen arada çarpma olduğunu zaten biliyorsun. Bunları 5'e bölebilir misin? Evet. Bunda x, bunda y kalır. Bak 5'e tam bölündüler, yanına işaret koydum. X x'e bölünür ama y x'e bölünmez. Y de y'ye bölünür. Bir kere vardır. Bunların hepsinin çarpımı bana ekoku verir. EBOB da zaten 5 çıkmıştı. O zaman hepsini bir çarparsam 5 çarpı x çarpı y gelmeyecek midir? Evet. Kaça eşit? Ekoka. Ekok da 50'ymiş. 50'yi de 5'e böldüm. X çarpı y 10 çıktı. O zaman şimdi neyle neyi çarparsan 10 yapar? Farklı sayılar olacak. 1 kere 10. 2 kere 5. 10 kere 1. Başka var mı? 5 kere 2. Bir de bunun simetriğini unuttuk. 5 kere 2. O zaman şimdi senden A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? A da 5x olduğu için x'e 1 versen 5 çıkar. 2 verirsen 10 yapar. 10 versen 50, en son 5 verirsen 25. Bunların hepsi birbirinden farklıdır. O yüzden A'nın alabileceği 4 farklı değer vardır. Doğru cevabım Denizli olacaktır arkadaşlar. Evet. Üçüncü soru. Ortak katların en küçüğü 40 olan iki sayma sayısının toplamlarının alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu soru hatırlarsanız bir önceki testte hemen şöyle hatırlatalım. Beşinci soruyla ilgiliydi arkadaşlar. Bununla aynı hatta. Bu soruda en çok sormuştu. Ben size en azı çözmüştüm hatırlarsanız. Eğer o videoyu dinlemediysen kazanım testi 16 videosu, yani bundan bir önceki videoydu. O videoyu dinlemediysen ben burada en azı çözmüştüm. Soru en çoğu soruyordu. En çok çözümünü yaptık. Cevabı 300 bulduk. En az ne olabilir diye sorsaydın nasıl çözülür diye tek tek orayı açıklamıştım. Onu da dinlersen şimdi bu soruda daha rahat anlayacaksınız. O zaman şimdi bu soruyu bir çözelim. Ortak katların en küçüğü ne demektir? Ekok. Ekokları 40 olan iki sayma sayısının toplamlarının alabileceği en küçük değer kaçtır? İki sayma sayısı varsa birine A diyelim, diğerine de B diyelim. Ekokları da kaç yapmalıdır? 40 olmalı. Şimdi bu sayıların çarpımlarının 40 olması lazım ki en küçük değeri çıksın. O zaman arkadaşlar sayı da küçük olduğu için değer vererek yapabilirsin. Toplamları küçük olacaksa A ile B birbirine yakın mı olmalıdır, uzak mı? Tabii ki de yakın olmalı. O zaman A'ya 8, B'ye de 5 verebilirim. Birbirine daha yakında değer yoktur. O yüzden Birine 8, diğerine de 5 verdiğimiz için bunların da alabileceği en küçük değer 13. Doğru cevap Bursa çıkacak. Bak biz bir diğer soruyu şöyle çözmüştük. 40 sayısını asal çarpanlarına ayırmıştın. 2. Yani orada 200 vardı. Ben 200'ü asal çarpanlarına ayırmıştım. O bir önceki az önce gösterdiğim soruda 5. sorudaydı. 42'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şimdi ikileri beraber alacaksın, 5'i de ayrı alacaksın. Bunun taktiği de budur. Yani aynı sayıları birlikte alıyorum. Çarptım bunları 8. 5 de tek kaldı. Diğerinde 5 verdim. 8 ile 5 topladım. Doğru cevabı vurdum Bursa'ya. Evet, dördüncü soru. Aşağıdaki görselde yan yana duran her iki kare içindeki sayılar aralarında asaldır. Neydi aralarında asal? Hemen hatırlatayım. Sadece bire ortak bölünen sayılara aralarında asal sayılar denir. Yani birden başka ortak böleni olmayacak. Karelerin bağlantılı olduğu daireler içinde ise o sayıların ekoku yazmaktadır. Şimdi yan yana duran iki karede, yani şununla şu, bununla bu, X ile Y, Y ve Z aralarında asalmış. Yani bir de bu 12 ile X aralarında asal, ekoku da 60'mış. Şimdi arkadaşlar iki sayı mesela A ile B aralarında asal ise, şöyle bir notumuz vardı. Aralarında asal ise bunların ekoku neydi hatırlayın bakalım. Ekokları bu iki sayının çarpımlarına eşittir. Yani sen 12 ile x aralarında asal diyorsan, ki soru öyle demiş. Bunların ikisini çarptığında soru 60'a eşittir diyor. Yani 12 ile neyi çarparsan 60 yapar? 5'i. X'i buldum 5. 5 ile neyi çarparsan 45 yapar? 9'u. Y'de 9 çıktı. O zaman 9 kere kaç? 36 yapar. 4. Bak gerçekten bir inceleyelim. 12 ile 5 aralarında asal mı? Evet. İkisini birden başka bir sayı bölemez. 5 ile 9 o da aralarında asal. 9 ile 4 o da aralarında asal. O yüzden Z'yi de 4 bulduk. Yukarısı 5 yaptı. 9'dan da 4'ü çıkartırsam 5 kalır. 5'i de 5'e böldün. Doğru cevabı Denizli 1 bulduk diyelim. Evet. Oldukça basit bir soru ama şu kural bana soruyu çözdüren kural budur işte. Ona dikkat edelim. Evet, 5. soru. <clears throat> A ve B ardışık iki tek doğal sayı. Yani 13 ile 15 gibi olabilir. Farklı sayılar da olabilir tabii. Şu an bunların olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar iki tek doğal sayının EBOB'ları daima 1'dir. Ekokları da daima çarpımlarına eşittir.
Şimdi o zaman A ve B birbirinin ardışığı olduğu için biz sayıların birine ne diyelim? A diyelim. Diğeri de A artı 2 olmalıdır. Çünkü bu neyse diğeri ardışığı olduğu için ve tek olduğu için 2 fazlası olması gerekir. Buna A dersen diğeri de A artı 2 olacaktır. O zaman biz B yerine A artı 2 dedik. A çarpı, burayı düzeltiyorum. A artı 2. Çarpımları ekoku. EBOB'u da zaten her zaman 1'dir. Daima 1'dir arkadaşlar. Şimdi x 1'e eşit. X'in yerine 1 yazdım. Artı y de a çarpı a artı 2 geldi. A çarpı a artı 2. Buradaki a'yı neden parantez aldım bilmiyorum. El alışkanlığı herhalde. Eşittir 144. A ve B'yi soruyor. Toplamını soruyor. Şimdi 1'i karşıya atarsak 143 mu kalır? Evet. Peki ne ile neyi çarparsan 143 yapar? Bak şimdi. Burası 11'e tam bölünür mü acaba? Bir deniyorum. 11 biraz küçük bir sayıdır biliyoruz. 14'te 11 bir kere var. 11 yazdık çıkarttık. 3 kaldı. 0. Evet gerçekten 3 kere var. 33. Kalan 0. Demek ki 11 ile 13'ün çarpanları 143'e eşit. O zaman tahmin et bu kaç? Bu da kaç olacak? Ek 3'ünü 11 vereceksin ki 11 ile de 2'yi toplayınca burası da 13 olsun. Doğru mudur? Evet. Zaten şimdi sen A'ya küçük olan sayıya 11 verirsen büyük olan da 13 değil mi? Bunlar ardışık ve tek sayılar değiller mi? Evet bak ardışık iki tek doğal sayı. O zaman biri 11 diğeri de 13 olduğu için toplamları da 24 yapacaktır. Doğru cevabım A şıkkı. Altıncı soru. X veya ardışık doğal sayılar. Şimdi burada tek ya da çift demiş mi? Hayır. Yani 5 ile 6 gibi, 9 ile 10 gibi düşüneceğiz. Yani birer fark var arasında. Bu bundan bir fark büyük. O yüzden ardışıkların ekokları yine çarpımlarına eşittir. X çarpı Y kaça eşitmiş? 20. Buradan bunu çıkarttık. EBOB'ları kaça eşit peki? EBOB x, Y. Onlar her zaman 1'dir. EBOB'ları da 1'dir arkadaşlar. Yani ardışık da olsa aralarında asal da olsa EBOB'ları daima 1, ekokları da daima çarpımlarına eşittir. Şimdi buradan bir EBOB xy görür gibiyim. Bak burada EBOB xy yazıyor. Onun yerine ne yazacağız? 1. O zaman şöyle olmayacak mı? X artı 1 bölü y. Bak buranın cevabının tamamı 1. 1 yazdım. 1 bölü y oldu. Burası da x. Eşittir 21 bölü 4'e. Şimdi sen pratik olursan y ile x'i çarpıp 1 eklemeyeceğim mi? Evet, yani x çarpı y artı 1 bölü y eşittir 21 bölü 4'e. X çarpı y kaça eşit? 20. O zaman buraya 20 yazarsam 1 ile de topladım. 21 bölü y eşittir 21 bölü 4 ise bak üstteki 21 21'e eşitse o zaman y de kime eşit olacak? 4'e. Şimdi y'yi bulduk. Benden ne istiyor? X'i. Y 4. Onu şöyle bir yazayım.
Şimdi x çarpı y 20 ise götürüp y yerine de 4 verdiğinde neyle 4'ü çarpınca 20 yapıyor? Evet, söyler gibisin. Tabii ki de 5. Doğru cevabımız Denizli 5 olmalıdır. Evet arkadaşlar, böylecelikle kazanım testi 17'yi de beraber çözdük ve bitirdik. Bir sonraki test kazanım 17 testi, sanırım orada artık EBOB EKOK problemleri başlayacak. Evet, orada da EBOB EKOK problemleri var. Gençler, eğer etrafınızda 9. sınıf arkadaşlarınız varsa, soru çözümü yapmakta zorlanıyorlarsa benim videolarımı önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Eğer beğenirlerse de kanalıma abone olabilirler. Soru çözümünü dinleyip faydalı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bana verdiğiniz destekler için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.